Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine büyük yarış yapacağız. Burayı az bir şey geliştirdim. Görünüş olarak hala aynı ama çok ufak farklılıklar yaptım. Yani şimdi ben araç seçmem gerek. Artık dolmuş şoförü oldum. Bununla iyi yarışırım ya. Şöyle biraz daha yaklaşayım da. Tamam, ben hiç bekletmeden başlatayım hemen. Hah, Abigus gitti. Lan hayır. Ya ama çok iyi gidiyordum. İyi, en azından en arkada değilmişim. Lan hayır. Rampadan geçer diye düşünüyorum. Lan hayır. Neyse, hala sonuncu değilim. Umarım olmam. Aha, kaza yapmış. Ama beni geçer şimdi ya. Ben hızlı gidemiyorum bununla. Ya da geçer miyim? Lan hızlı git. Oh. Oh be. Rampada kaza yapacağım diye korktum ya. Ben yine büyük bir araç seçtim. Bunun üstünde top mu var lan bunun? <laughs> Bu ne? Tabii ben kazanacağım. Üstümde top gibi bir şey var. Bir dakika ya, bu ama geçmez oradan. Değiştireyim bunu. O araba geçmez. O yüzden bunu seçtim. Hadi hadi.
Ya ama Amigus'un arabası çok hızlı ya. Ona karşı gelebilecek bir araba seçmemiz lazım. Polis mi geliyor? <laughs> Eyvah, polis geliyor. Radara girdik. Bas bas. Lan ne oluyor? Demek beni yarış dışına atarsın ha. Aa, kendi de kaza yaptı. Şey, seni uzaya atan kişiyi biliyorum galiba. E, beni de atmak üzereydi. Keşke görseydim uçtuğunu. Oh. Bitti sonunda. Bu arabayı pek beğenmedim. Bu uçan araba galiba, bilmiyorum. İlk defa kullanıyorum şu an. Aslında ben hiç önde başlamıyorum. Önde başlasam döndürmek zormuş ya. Niye bu kadar zor? <laughs> Ulan arabayı patlatacağım. Bir kere daha vurursam benim araba gidiyor.
Vurdum. Evet, ben ölüyorum galiba. Arabanın hızı iyi aslında ama burada kullanılmaz. Evet, benim araba yandığı için Abigus onu tamir etmeye götürüyor. Umarım araba tamir olur. Çok hasar aldı. Ben de geçebilirsem şuradan. Ha. Abigus. Düzelirsin umarım. Neyse biz yarışa geri dönelim. Gelin hadi motor seçiyoruz. Yarışta kullanılabilecek en iyi motoru seçtim. Bununla öyle bir gideceğim ki. Onlar daha mı hızlı ya?
Mission failed. We'll get 'em next.
<laughs> Lan ne oluyor? Çok kötü kaza yaptım ya. Asla yetişemem artık. Hayır. Oh be, ben geçtim. Güzel. En azından sonuncu olmadım. Hiç umudum yoktu sonuncu olacağım diye. Şimdi A T V ile yarışacağız. Bakalım kazanabileceğim mi bunu? Oğlum çok fena geliyorsunuz. <laughs> Demek beni öldürmeye düşündü. Ya öf.
Ben niye bu A T V'yi hep kullandığımda dayak yiyorum? Adam bana az daha vursa ölecektim ya. Daha bir tur daha var şimdi. Şu yarışı ölmeden bitirirsem. Abi Gus. Nasıl hiçbir şey olmaz? Yine mi ikinciyim? Neyse iyi ya. Ya ben vuruyorum ama kendi kendime hasar veriyorum. Şimdi buradaki ikinci yarışımız oldu. Ve ben normalde tüm araçlarla toplam beş tur yarışınca bitiyor. Ama bonus bir yarış yapacağım. Şimdi görürsünüz bakalım nelerle yarışacağız. Şimdi bonus yarış yapacağız. <laughs> Bayağı büyük araçlar seçtik. Çok kaza olur diye düşünüyorum. Şöyle hiç beklemeden. Ölecekmişim gibi hissediyorum ama. Ah, iyi olmadı. Ya bu tır dönmüyor. Oo, kaldım burada. Şunu önümden çekiniz. Lan.
Oh shit. Here we go again.
Ya bu tırın da canı çıkıyor ama gideceğim diye. Gitmiyor ki. Tekerler boş dönüyor.
Ya hayır. Çekilin, tır geliyor. Lan. <laughs> Ben kaç oldum ya? dört mü? Tüh ya, en sonda geldim. Olmaz böyle. O kadar tır kullandım. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Güzel yarıştı. Ya burada yine bilmiyorum, isterseniz
Mission failed. We'll get 'em next time.
Lan ne oluyor? <laughs> Savaş çıktı. İsterseniz yine burada yarış yaparız. Ya da sizin yaptığınız bir yarış haritası olursa oraya geliriz. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.